Antepspor'un nasıl bir takım olduğunu bugün inşallah herkese Türkiye'ye izleteceğiz. İnşallah puanla döneriz.
Kazanmamız gereken maç. Şampiyonluk yolunda puan kaybetmek istemiyoruz ama Gaziantep ligin iyi ve güçlü takımlarından. Kendi saha ve seyirci avantajını kullanıp bu maçtan 3 puanla ayrılmak istiyoruz tabii ki.
İşte mücadele ve ilk top Gaziantepspor kalecisi Metin'e kadar gidiyor. İlyas var Mehmet'in karşısında. Mehmet. Mise Mise. Vugrinec içeriye giriyor. Vugrinec şut pozisyonunda vuruyor. Metin'in ayaklarından döndü. Orhan. Ünal. Ünal. Vugrinec. Vugrinec vuruyor. Kaleci Metin'de. İlyas bir ara pası. Gol pozisyonu doğuyor. Prego yerde. Ve devam diyor. Ünal topu kaçırıyor. İşte Prego'nun hata. Prego. Şimdi Hacı. Ve gol pozisyonu, bir ara pası dışarı vuruyor. İnanılacak gibi değil. Mbonabucya Prego'ya al da at dedi. O da dışarı attı. Şimdi indiriyor ceza sahasına. Sekti Mise Mise, nefis hareketler. Metin'den dönüyor Vugrinec ve dışarı gitti top. Korner. Çok soğukkanlı Cihat'ın yanında adeta bale yapıyor. Mise Mise atak yapıyor Mehmet'in yanına. Şimdi Vugrinec ve penaltı. Penaltı kararı son derece ilginç. Vugrinec ekranlarınızda çok tartışılacak bir pozisyon. Ramazan sarı kart gördü ve Ogün kullanacak. Kalesinde Metin, çizgide Ogün geliyor, vuruyor ve direkten dışarı gidiyor. Kaçtı penaltı. 28. dakika işte. 37. dakika sert bir korner Metin'den döndü. Bir voley Hasan'dan dışarı gitti. İlyas soldan Abdülkadir geldi. O araya bırakıyor gol pozisyonu ve Metin inanılmaz çıkardı. Ogün mutlak bir gol daha kaçtı. Abdullah bırakmadı Abdullah. Şimdi de atağa başlıyor Mehmet'le.
Orta. Voley Abdullah'tan mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol çıktı Abdullah'tan. Ve Abdullah'ı zapt etmek mümkün değil golün sevinciyle. İşte Çetin'in mükemmel geri pası, Abdullah'ın sol volesi ve o kadar çabuk geçti ki çok top Metin'in yanından hiçbir şey yapamazdı. Tekrar izliyoruz kale arkasından ve slow motion'da bile top mermi gibi gidiyor. Ve Ünsal Çimen ilk 45 dakikayı bitiriyor. Ve Rada kapıyor. Vugrinec'in ayakları yerden kesiliyor. Sert hareket, Ramazan'ın sarı kartı var. Evet işte Ramazan ikinci sarı kart. Kırmızıyı çıkardı. Gaziantepspor 10 kişi artık. Şimdi Vugrinec. Vugrinec'in önü boş. Mehmet Ali arkasında. Vugrinec çıkarıyor dışarıya. Misse Misse kaçırdı pozisyonu. Korner. Çetin ortada. Vugrinec girdi içeriye. Tehlike. Çaprazdan vuruyor. Kaleci Metin mükemmel çıkardı. Şimdi Misse Misse ıskalıyor. Çetin kapıyor. Ondan da Ünal. Ünsal Çimen yerlerde. Maçın nedenli hızlı geçtiğini gösteriyor. Bir başka ikili mücadele. Abdullah bakıyor, ortasını yapıyor ama oyun alanını bakın işte Ünsal Çimen'in darbeyi aldığı an. Ve Hami kaptı. Hami birdenbire gol pozisyonunda. Misse Misse, Misse Misse bu golü de kaçırdı. Cihat karşısında Vugrinec'in. Hami içeriye giriyor offside'da. Vugrinec. Vugrinec vuruyor. Metin mükemmel kurtardı. Artık son dakika ve Ünsal Çimen karşılaşmayı bitiriyor.